Sözcü yazarı İsmail Saymaz, Sözcü T V'de katıldığı Gündem Masası programında Ekrem İmamoğlu'nun yol haritasını detaylı şekilde anlattı. Programda önemli kulis bilgileri paylaşan Saymaz, yarın basın toplantısı yapacak İmamoğlu ve bu toplantıda yol haritasını ilan edecek. Benim öğrendiğim kadarıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı adayı olma yönünde kararını verdi. Büyük ihtimalle konuşmasında ya da sorulacak sorulara cevaben önceliğinin İstanbul olduğunu ifade edecek. İstanbul'a aday olduğunu ve tekrar kazanmak istediğini beyan edecek. İstanbul'u kaybetmemeliyiz diyecek. Yani doğrudan İstanbul'a adayım demese bile İstanbul'a aday olduğunu işaret edecek ama bu demek değil ki C H P'deki değişim iddiasından vazgeçti. İkisini beraber yürütmek istiyor. Kendisi bir yandan bir yandan İstanbul adaylığına yüzünü dönerken, diğer taraftandan da C H P'deki değişim tartışmasına ağırlığını koyacak. Neden İstanbul'u tercih etti ona dair birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi İmamoğlu'nun kurduğu bir site var. İktidarıcindegisim nokta com. Buraya on binlerce görüş gelmişti ve bu görüşlerde iki husus öne çıkmıştı. Bunlardan biri Kılıçdaroğlu bırakmalı. Diğeri ise İstanbul'u kaybetmemeliyiz. İmamoğlu'nun yaptığını belirlemeye göre özellikle muhalif seçmende, hani Türkiye'yi kazanamadık, en azından İstanbul'u kaybetmeyelim, hissiyatı çok yaygın çünkü İstanbul ve Ankara'da kaybedildiğinde artık ülkeyi değiştirmeye dair inancı temsil eden son kaleleri de kaybedildiği düşünülüyor. O nedenle bu birinci etken. İmamoğlu da bu görüşte. İmamoğlu da İstanbul'u kendi başlangıç noktası ve kalesi olarak görüyor ve bu kaleyi boşaltmak istemiyor. Hem bugün hem de iki bin yirmi dörtten sonra eğer Cumhurbaşkanı adayı olursa ki öyle olacak görünüyor. Olursa İstanbul'a sırtını vererek yola devam etmek istiyor. Bir de İstanbul'u devretmenin maliyetleri var. Şöyle ki İmamoğlu eğer kurultayda aday olur ve C H P lideri seçilirse Kasım başında belediye başkanlığından ayrılmak zorunda kalacak. Çoğunluk AK Parti'nin elinde olduğu için herhangi bir seçim olmadan doğrudan otomatik olarak belediye AK Parti'ye geçecek ve muhtemelen Tevfik Göksu belediye başkanı seçilecek. Şimdi İstanbul'un anahtarını bu şekilde AK Parti'ye vermenin siyasi maliyeti var. O kadar ağır ki bu maliyet seçimde kaybetmek bile anahtarı teslim etmekten daha hafif olabilir, diye konuştu.